Emniyetten haber var mı?
İşte ifadesini alıp bırakmışlar ama bu da ona yeter, sen merak etme. Bu da ona yeter.
Artık gelemez.
Yok yok. Tılsımla nefret ediyor zaten, görmedin mi?
Ay bir Deniz seviyor zaten. Neyini seviyorsa.
Ay Hande ya, Deniz demişken ya o yukarıda böyle bir mızmızlandı yatarken bir çıkıp baksan uyumuş mu canım karım ya?
Sen karım mı dedin bana?
Evet, sen benim canım karımsın.
Yerim seni.
Hmm.
Çok yakıştı ağzına.
Anne, anneciğim, anne, anneciğim, anne,
Denizciğim, rüya görüyorsun, yok bir şey.
anneciğim,
Deniz. Ay. Bu ne ya? Altına mı yapmış bu? Ay. Ben kusarım ya. Ne yapacağım ben şimdi, altını mı değiştireceğim bunun? Allah'ım ben yapamam ki. Ben yapamam ki. Uf, olmaz.
Uyuyor mu?
Evet, evet kocacığım mışıl mışıl uyuyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ah güzel, tamam.
Artık sen de benimle ilgilenirsin. Afiyet olsun.
Canlarım benim. Afiyet olsun. Deniz nerede?
Uyuyordu, uyandırmak istemedim.
Yavrum ne demek uyandırmak istemedim, çocuk okula gidecek, kahvaltı yapmasın mı, aç mı gitsin?
Bir tanem ben de yavaş yavaş öğreniyorum anneliği. Ne bileyim uyuyordu. Bugünlük gitmeyi versin dedim okula. Hem ben onlara çok düşkünüm biliyorsun, kıyamadım.
Tamam düşkün olabilirsin, sevebilirsin ama disiplin de önemli.
Ay hadi siz güzel güzel yiyin.
Deniz! Denizciğim! Denizciğim. Oğlum okula geç kalacaksın, kahvaltı yapmayacak mısın güzel babam?
anne.
Deniz. Ya anne bu çocuk yanıyor.
Aa nasıl?
Denizciğim oğlum. Ya Hande sana gece çocuğa bak demedim mi? Altına yapmış çocuk.
Hayatım dün baktığımda hiçbir şey yoktu ki. Mışıl mışıl uyuyordu. Gece gelip üstünü örttüm hatta. Bence yeni yapmış. Doktora mı götürsek?
Acile götüreceğim, orada bir tane çocuk doktoru bulurum. Sen aşağı in, kızlar kahvaltısını yapsınlar, sen onları okula götür, tamam mı?
Tamam.
Ben Deniz'le ilgileneceğim. Denizciğim, babacığım. Canım oğlum benim. Gel bir üzerini değiştirelim mi Denizciğim?
Karsu Hanım, lütfen zorluk çıkarmayın.
Bir şey yaptığım yok. Burada bekliyorum. Bu da mı yasak? Deniz yok mu bugün? Gelmedi mi?
Bilmiyorum Karsu Hanım.
Peki Deniz'in öğretmeni çağırır mısınız? Onunla bir görüşeyim.
Karsu Hanım.
Ne? Öğretmeniyle görüşmem de mi yasak? Çağırır mısınız lütfen?
Tamam, lütfen bekleyin.
Bekliyorum.
Hocam, kapıya kadar gelir misiniz?
Hocam merhaba.
Karsu Hanım merhaba.
Deniz'i göremedim de gelmedi mi bugün?
Babası aradı, hastaymış. Bugün gelemeyecekmiş.
Nasıl hastaymış? Dün hiçbir şey yoktu. Nesi varmış?
Bilemiyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Şunu Reha, hadi. Irmak! Irmak.
Ne oldu Karsu?
Deniz hastalanmış. Defalarca aradım Reha'yı, asla açmıyor telefonlarını. Ulaşamıyorum hiçbir şekilde.
Ay tamam, sakin ol, bir oturur musun şuraya lütfen? Bir sakin sakin anlat bakayım bir dakika. Sen kargoya gidecektin.
Evet, ben kargoya gidecektim ama dayanamadım. Okula uğradım. Öğretmenine sordum Deniz'i göremeyince. Deniz bugün hasta gelmedi dedi.
Karsucuğum çocuk bu, hastalanır. Tamam, sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Çocuğum şu anda yerini bilmediğim bir evde ve başında da Hande var ve hasta.
Yahu Hande de bir kadın. Yani eziyet edecek hali yok herhalde, çocuğa bir çorba yapıverir.
Tabii yapar, mutlaka yapar. En yakın arkadaşının kocasıyla birlikte olan bir kadından bahsediyoruz. Benim çocuklarıma mı bakacak?
Yani.
Yok, ben dayanamıyorum, bir daha arayacağım.
Tam ara.
Açana kadar arayacağım.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbi, yine arıyor manyak ya.
Aman aç kurtul bence.
Ne var Karsu?
Deniz'in nesi var, iyi mi?
Sen Deniz'in bir şeyinin olduğunu nereden biliyorsun Karsu?
Okula gittim, öğretmeni söyledi, iyi mi?
İyi, önemli bir şey yok. İdrar yollarını üşütmüş, hepsi bu.
Doktoruyla konuştunuz mu ya? Doktoruna gittiniz mi? Şirin Hanım onun doktoru, sende numarası var mı onun?
Hande'ye at sen, o ilgileniyor.
Peki ateşi var mı, iyi mi?
İyi, iyi. Merak etme, benim oğlum gayet iyi. Yeni evinde kaçırılma korkusu olmadan güzel güzel hayatını yaşıyor, tamam mı? Lütfen bir daha bizi rahatsız etme. Ha, bu arada Karsu Hanım, eğer bir daha okula gidersen, bak sana yemin ediyorum polise haber verip uzaklaştırma kararı çıkarttıracağım ona göre.
İyiymiş değil mi?
İyiymiş. İdrar yolları enfeksiyonu olmuş. Son zamanlarda altına kaçırıyordu. Muhtemelen altı ıslak kaldı, böyle oldu.
Ay Karsucuğum tamam artık yani sen de yazma kafanda, iyiymiş işte.
Tamam. Tamam, ben şimdi çıkarım, şu kargo işlerini hallederim. Bir şey yapmış olurum en azından.
İyi tamam, ben erken gelmeye çalışırım.
Tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
Irmak.